Ya hocam beni tahtaya kaldırdın ama dur, bir artı bir bu bir bu iki hocam en baştaki. iki artı iki dört, üç artı üç altı, dört artı dört neydi ya neydi, ben dört artı dördü bilmiyorum, ben kaçıyorum hocam, görüşürüz. Allah hoca bize baktı arkadaşlar, kaçın kaçın kaçın, hoca geliyor hoca geliyor. Allah ayağım kaydı ayağım kaydı, koş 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 hocam lütfen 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 bir daha kaçmayacağım söz. Arkadaşlar hocayı bir kere kandırdık, kaçmaya çalıştık, bizi direkt sınıfa geri koydu. O yüzden bu sefer çaktırmadan kaçarken siz de videoya bir like bir de abonelik bırakırsanız çok sevinirim. Şuradan çaktırmadan bir kaçmayı deneyelim. Hoca bize döndü tekrar arkadaşlar, bizi fark etti. Koş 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 koş. Bundan çok hızlı kaçmamız lazım. Hoca peşimizde. İmdat! Hoca peşimde, tekerleğiyle geliyor. İmdat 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 imdat. Hoca beni bırak beni bırak. Tamam arkadaşlar hocadan kaçtık. Ne biçim çocuklar varmış ya burada. Hepsi de suya takılıp ölüyor ya. Bunlar da zıplamayı bilmiyor. Arkadaşlar galiba biz de zıplamayı bilmiyoruz ama bu sefer dikkatli bir şekilde geçeceğiz ki abisi. Hoppa! Nereye geldik ya? Lağım mı burası? E şuradan geçelim bakalım. Freddy ne yaptı? Freddy boşlukta gidiyor arkadaşlar. Ne biçim bir çocuk ya bu sarı kafalı Freddy. Ee ben öleceğim şimdi burada. Hadi hadi çabuk yetiş bana yetiş. Ama bu nasıl ya? Bu tahtalar bozuk. Arkadaşlar bu tahtalarda galiba sıkıntı var. Allah, sıkıntıyı çözdük mü? Koş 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 koş. Oh be, iyi geçtik arkadaşlar sıkıntıyı on numara çözdük abisi. Şimdi burada yine tahtaları bekliyoruz. Ne biçim bir lağım burası ya? Okulun altında böyle lağım mı olur? Hadi lağım oldu, böyle tahtalar mı olur millet kaçsın diye. Son tahtamıza da atladık arkadaşlar. Buradan da buraya zıpladık. Oh güzel. Mekanın atmosferine bakın arkadaşlar. Bu leş kokuyu burnunuza bir çekseniz burnunuzun direği kırılır. Daha hoca buradaymış. E ben hızlandım suya girince. Umarım düşmem, umarım düşmem. Hoppa. Aa hocam fener mi tutuyorsun bana oradan? El mi sallıyorsun sen bana bak. Hoca bize tokat attı arkadaşlar, <laughs> öldük. Hocayı orada göz kırpıyorduk. Hoca bize şamarı patlattı, yerle bir etti bizi arkadaşlar. O yüzden bir daha hocaya yaklaşmamamız lazım. Görüşürüz hocam, ben buradan kaçayım inceden. Tık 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 merdivenimizle çıktık. Bu ne trafik ya. Allah, arabalar çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu arabalar bizi çiğneyebilir vallahi. Kornaya da asılıyorlar. Siz şu an kornayı duymuyorsunuz ama fena bastı kornaya adam. Nereye geldik ya biz? Havuz mu burası? Aa yüzme havuzu, ne güzel. Şurada bir yüzsek büyük ihtimalle ölürüz arkadaşlar. Bunları buraya boşuna koymadılar. Aa bunlar batıyor aşağı. Koş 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 koş. Bunlar batıyor. Vallahi bize burada tuzak kurmuşlar, öldürecekler ya bizi. Burası neresiymiş? Aa bura bizim sınıf. Neyse bunlar burada kaçmaya çalışsın, ben de çatıya çıkayım abisi. Buradan da gaz çıkıyor klimalardan ama bunlar bizi öldürür büyük ihtimalle, o yüzden zıplayalım. Aa, adam yanında şehit oldu arkadaşlar. Bu gazlara dikkat etmemiz gerektiğini bu arkadaştan öğrendik. İyi geçtik, iyi geçtik. Hoppa! Nereye geldim ben? Bilim laboratuvarı mı burası? Evet evet arkadaşlar, burası bilim odası. Hemen şu tüplerin üstünden gidelim. Deney tüplerine bakın ya. İçinde meyve suyu mu var bunların? Ya meyve suyunun deney tüpünde ne işi var ya? Bunlar kimyasal sıvılar. Ya ben buradan aşağı atlıyor sandım. Kapıyı açalım bakalım. E burası bizi hocanın ilk kovaladığı yer. E neyse millet oraya giderken ben kestirmeden gireyim. Matematik. Az önce matematikte çuvalladık arkadaşlar. Umarım şu an çuvallamayız. bir artı iki üç. Oo, gardiyan uyandı, gardiyan uyandı. üç eksi bir iki iki iki. Koş koş koş.
beş artı beş on. iki çarpı iki kaçtı? Kaçtı? dört mü? dört mü? Geliyor arkamdan. dört galiba. Kaçın kaçın kaçın. E buradan nereye gideceğim ben? Ha şurada bir tane düğme var arkadaşlar. Şuraya doğru gitmemiz gerekiyor. Hemen düğmemize basalım. Ve bu basket sahasının kilidini açalım abisi. Hoppa. Basket sahası mı? Allah, hoca geliyor arkadaşlar karşıdan. Hocayı gördünüz mü? Koş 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 koş. Hocaya yakalanmadan kaçmamız lazım ama hile var. Onun altında tekerlek var. Bende yok. Hoca peşimde, hoca peşimde, hoca peşimde. Ah be, iyi kaçtık, iyi kaçtık. Hemen şuradan zıplayalım arkadaşlar. Ne biçim bir merdivenmiş ya burası. Galiba buraya seyirciler oturup alkışlıyor buradan basket oynayanları. O evin çatısına da çıktım. On numara be. Anahtar mı bulmam gerekiyor? Şurada bir kilit var. Girelim bakalım şu odaya. Burası galiba beden odası arkadaşlar. Beden öğretmenlerinin bize top verdiği oda burası işte. Anahtar yok ama burada. E ben nereye gideceğim? Şu kuytudan bir girelim bakalım. Beden odasının arkasına gidelim. Aha bulduk arkadaşlar. Hop anahtarı indirdik cebe, gidelim şu kapımızı açalım bakalım. Ne maceralara gideceğiz ya. Ya o kuzinin tipe bakın. <laughs> Hemen şuradaki kapıyı açalım. Güzel. Nereye geldim ben? Yemekhane mi burası? Allah tipe bak, aşçının tipe bakın arkadaşlar. Aşçıyla amansız bir savaşa gireceğiz şimdi beyzbol sopasıyla. Gel buraya gel. Anam aşçı bana şeyi kaldırdı. Aşçıyı böyle dojlayacağız arkadaşlar, sonra vuracağız. Allah aşçının da canı gitmiyor ya. Arkadaşlar ben aşçıya birazcık çalışayım şöyle. Anam kafamı kırdı aşçı. Arkadaşlar bu aşçı çok tehlikeliymiş ve canı da çok fazla. Ben bu aşçıyı birazcık döveyim geleyim hemen. Arkadaşlar aşçının canını bayağı azalttım. İki vuruşluk canı kaldı. Göbeğine göbeğine vurunca canı çok fazla gidiyormuş. Bir tane daha çaktım göbeğine, nasıl bayılttım onu, yere devirdim be. Aşçıyı da darma duman ettiğimize göre nereye gideceğim ben? Ha, buradaki kapı açılmış. Oo, robot kollara bakın arkadaşlar. Bu kollar bizi tutabiliyor mu ki acaba? Ama ben çok fena zıpladığım için beni tutmasına imkan yok abisi. Çünkü kolları çok kısa. <laughs> Levye mi bu? Şu levyeyi alayım da şuradaki kapıyı açayım. Hemen tık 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 tık. Ama elimde levye yok. Dur bakayım. Heh, şimdi levyeyi aldık arkadaşlar. Kapıları açalım ya. Kır şu tahtaları. Kır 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 kır. Şu alttakini nasıl kıracağım ben? Alttakini kıramıyorum arkadaşlar. Hadi ya hadi kırıl kırıl kırıl. Ayda. Neyse şu üsttekini kırabiliyor mu? Ha, tam alttaki kırıldı arkadaşlar. Geçtik burayı. Okulu lavlar basmış lavlar. Şu levyeyi bir bırak elinden. Hoppa şu lavların arasından Indiana Jones gibi zıplarım be. Indiana Jones'u biliyor musunuz arkadaşlar? Fena bir hazine avcısıdır kendisi. Bu işte ustadır. Benim kadar olmasa da birazcık bilir işte. Hoppa tam Indiana Jones mekanı. Mağara gibi buralarda dikenler mikenler var. Buradan da buna. Bunlar her düştüğünde arkadaşlar yere doğru alçaldığında üstüne atmamamız gerekiyor. Allah buna da atla. Buradan buraya ne hareket yaptım ha. Allah lazere çarpıyorduk. Şu lazere dikkat etmemiz lazım. Şurada hoca deli gibi basıyor lazerlere. Hocam sakin ol ya, tamam basma şu lazerlere, alt tarafa okuldan kaçacağız be abisi, ne manyak adam çıktın ya. Oha bunun derdi başka bir şeymiş arkadaşlar, burada elmas var kocaman. Bunun derdi bu koca elmasmış arkadaşlar. Ver bakalım şu elmas bizim olsun ya. Aha ne oluyor ya? Allah yukarı çıkıyoruz arkadaşlar, yukarıda lazerler var, tuzaklıymış bu elmas ya.
Vallahi bunlar işleri biliyor ha. Bunlar bu işten anlıyor. Oğlum şu lazere takılmadan ne geçtim be. Lazerde usta mıyım neyim be. Oğlum ne oluyor bana ya? Arkadaşlar delirdi. Arkadaşlar bir an elim kolum deli oldu, gördünüz mü? Bir sağa bir sola çılgın gibi koşuyordum ya. Neyse şimdi rahatladığım için şuradan rahatça geçebilirim abisi. Çünkü bu kırmızı engellere ben asla takılmam. Açalım bakalım şu kapımızı. Burada ne varmış acaba? Oo arkadaşlar en sevdiğim boss fight. Bana gene beyzbol sopasını verdiler. Gel bakayım hoca bozuntusu. Allah, kafasına mı çalışayım? E çalışırım. Nasıl vuracağım ben bunu kafasına? Aa bir tane vurdum. Başka vuramıyorum. Aa, vuramıyorum arkadaşlar. Birazcık beklememiz lazım galiba. Hoca da bana bir tane daha vur. Vur bir kaçayım senden. Orada vurma, orada vurma. Ben oraya nasıl geleceğim oğlum? Niye orada vurdun? Allah, bir tane vurayım kafana. Vuramadım arkadaşlar. Aa, vurmuşum vurmuşum vurmuşum. yirmi beş vurmuşum arkadaşlar. Gel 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 gel. Hoca bir tane daha çalış bana. Gel buraya, kafana bir tane vurayım senin. Gel buraya, gel buraya. Ona bir tane daha vurdum kafasına arkadaşlar. Bir tane daha, bir tane daha. Arkadaşlar ya bir, bir vuruşluk canı kaldı şunun kafasını, şunu koca kafasına bir tane daha indirirsem rahatlıkla bunu geberteceğiz. Bir tane çakayım senin kafana. Bir tane. Oh, kafayı kırdık arkadaşlar. E bacağımı vuracağım şimdi. Hayda, bacak nereden çıktı ya? Çalışıyorum bacaklara ama arkadaşlar bakalım bacakları devirebilecek miyiz bunun? Senin şu bir tane bacağını yedim abisi. Senin şu bacağını bir kırayım da aklın başına gelir belki. Ya tek bacaklı oldu. Gel gel gel, tek bacak gel üstüme. Hadi bana bir tane vur. Hadi bana gücün yetiyorsa bir tane vur. Böyle arkana geçerim be. Benden usta var mı be? Gel kız beraber vuralım şuna gel. Bir tane bacağı kaldı. Kaç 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 kaç, kovalıyor bizi. Şöyle alttan bir geçip bir tane çakar mıyım bacağına? Efsane çaktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kafasını, gözünü, bacaklarını, her yerini patlattık bu robotun işte, gördünüz. Ee nerede şimdi benim rakibim? Aha buradaymış arkadaşlar, tekerlekli bir şey çıktı. O tipe bak, Evil Albert diyor. Lan sen kimsin oğlum? Sen benimle kapışabilir misin? Gel lan buraya. Gel buraya, senin elindeki o lazerini ben ne yaparım biliyor musun? Sen daha beni tanımıyorsun. Aha vuruyor arkadaşlar, bana yumruk atıyor. Bırak lan beni, niye yumruk atıyorsun bana? Arkadaşlar bu çok tehlikeli, bu çok güçlü, bu çok güçlü. Hayda, bu nasıl kuvvetli bir şey çıktı ya. Arkadaşlar bu adam bayağı bir tehlikeli ha, bilginiz olsun. Dikkat edin, çok dikkat edin, çok tehlikeli. Anam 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 anam. Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Ama arkadaşlar kıstırdım onu. Şu an yakaladım, şu an çalışıyorum ona. Fena fena vuruyorum, fena fena vuruyorum. Her vurduğumda yirmi beş canını alıyorum. Evil Albert'ı baga soktum arkadaşlar. İçine girdim, içinden vuruyorum. Arkadaşlar yirmi beş canını bıraktım. Öldürmek üzereyim. Evet, Evil Albert'ı öldürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim altımda ölmüş durumda. Evet abisi. Böyle yerler seni işte. Bak şu mister Edward'ın hapishanesinden de kaçmıştım ben zaten. Sizin hepiniz toplansanız kaç yazar oğlum. Arkadaşlar Evil Albert'ın hem diamond'ını, elmasını çaldık, hem de robotunu devirdik. Biz bu işte ustayız be. Ve beyzbol sopası da cebimize kaldı. Nasıl sopa? Sopa efsane değil mi arkadaşlar? Eğer bu Evil Albert'tan kaçışımı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.